Ben bu hayatı s**eyim ya. İstediğim şey bu. Bak şu an Allah rızası için. Ya abi böyle bir şey. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gebermek için elimin geleni yapacağım. Evet, şu an gebermeye gidiyorum. Hayatınız. Oha, ne sikeyim. Arkadaşlar, yeni bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer sistemlerimiz biraz farklı oldu.
Yok amına.
Sanırım böyle daha kolay gibi mi geliyor ama arkadaşlar ne bileyim. Nerede adam? Allah ekber. Kendine iyi bak. Benim için hiç düşünme. Sakın benim için düşünme. Ne demişler?
5 minutes later.
Buraya indiler herhalde ya. Al son bombayı.
Gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele.
Hadi bakayım. Sakin ol, sakin ol. Anam.
Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya ananı sikeyim. Ne oğlum, nereye gidiyorsun ya? Alo. Senin yapacağın işi sikeyim ben. Faruk.
Küfürdür arkadaş ya.
Bak bak bak, ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun? Oha. Ya ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Çocuğu. Sen kendini bok mu sanıyorsun? Amına kodumun iti. Senin ben yapacağın işi sikeyim ben.
Küfürdür arkadaş ya.
Minutes later.
Oha ananı sikeyim. Oha ananı sikeyim. Nereden vurdu bu? Orospu çocuğu. Ben direkt tepeye iniyorum, orospu çocuğu sikiyorum ben.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Hadi be! Ananı sik. Sen orospu çocuksun sen.
Küfürdür arkadaş ya.
Ya bu nasıl şans? Amanı sikeyim ya, bir tane video çıkarayım dedi.
Kafayı sıyırmışsın.
Ananı avradını. Duvardan vuruyor. Oha! Oğlum duvardan vuruyor resmen lan. Abi yazan bu hile abi, kesin hile abi bu. Hile hile abi bu.
Allah kurtarsın.
La go. Fucking go go. Amına kodum go lan shit go. Fuck you.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım gebermiştik. Bak gari bak bak gari bak gari bak gari bak gari geliyorum lan. Ananı sikeceğim gel.
Küfürdür arkadaş ya.
Oğlum oğlum ananı sikeyim. Abi! Abi ne olur bakın abi. Abi kurt abi tuvaletteyim abi gözünüzü seveyim abi.
2,000 years later.
Oha ananı sikeyim. Oha hayatını sikeyim. Orospu çocuğu. Oha. Sen nasıl çıktın yukarı? Orospu çocuğu.
Allah'ım sabır yarabbim. Sabır.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gebermeye devam ediyoruz. Gebermeye devam ediyoruz. Amına koyayım, gebermekten başka bir şey yok. Evet. Amına koyayım, bizim adamızla beraberiz. Çok güzel. Sen abi buraya kitle. Ben oraya gidiyorum amına koyayım. Ben bu hayatı sikeyim ya. Bak bak. Ben şu an çıldırmak üzereyim. Kaldığın yerde sabit durar mısın kardeşim? Sen çok tatlı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gebermek için elimin geleni yapacağım. Evet, şu an gebermeye gidiyoruz. Hayatını sikeyim. Geberdik. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gebermek için elimin geleni yapacağım.
Ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Çok yazık. Ben hiçbir şey demeyeceğim.
Arkadaşlar gebermeye geldik. Bok gibi bir yere geldik. Amına koyayım. Burada hiçbir yer, hiçbir şey yok. Mal bizim malımız kardeşimiz. Buraya getirdi. Hiçbir şey yok. Çok güzel, harika, müthiş.
5 minutes later.
Nasıl yani? Sen Abi bu adam hile amına koyayım, hepimizi öldürdü ya. Şerefsiz, amına sikeyim ya.
Küfürdür arkadaş ya.
Abi vallahi hile bak, oradan bizi nasıl gördü, beni nasıl gördü? Ben oradan ateş ettim ama böyle bir şey yok abi ya. Ne öldürdük lan? Ama orada adam varsın. Ne olur gitmiş o, ne olur gitmiş o. Abi. Nereden sniperladığını bir görmek istiyorum ben.
Abi adam duvardan geçiriyor ya. Ben bunu nasıl raporlayacağım? Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada gebermiştik. Abi gebermem lazım.
Using first aid kit now.
Hayır ananı sikeyim. Sağ ol kanka ya. Adamın dibisin ya. Abi ölecektik. Ya abi ya. Evet arkadaşlar oraya gidiyoruz. Kutumuzu almaya. Hadi. Geçirmeyin.
2,000 years later.
Çok güzel gidiyoruz. Yapıştıralım arkadaşlar. Hadi Allahu Ekber. Abi ne yapıyorsun sen ya? Gene mi ya? Alan gibi süreceğim bu motoru amına koyayım. Sadece şu alandan çıkayım ya. İstediğim şey bu. Bak şu an istediğim şey bu. Bu alandan çıkabilmek abi. Çok sıkıntılı. Öleceğim bak. Ölüyorum. Hayır. Hayır. Allah rızası için. Allah rızası için. Ya abi böyle bir şey ya! Neden böyle oluyor? Neden ya? Neden ben bunu anlamak istiyorum? Ya. Ananı sikeyim ya. Amına koyayım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölmek için hazırlanıyoruz.
Amına kodum. Amına kodum.
Created with free version for non-commercial use.
Amına kodum, yine mi geldiniz lan? Oha oha, ananı sikeyim. Sabır sabır. Öyle öyle yaparsan
Lan yeter! Yeter!
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biri sağda, biri solda, iki kişi birinin alnında.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Hadi arkadaşım çok fena oynuyor.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, ebenizin amına koyayım ben şerefsizler, bakın. Hepinizi sikeceğiz.
Buna koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Evet arkadaşlar, bu son dönemim.
Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Bugünler çok şanssızız nedense. Kafada bir şey var yani. İnsanlar da beni çıldırtmaya çalıştıkça çalışıyorlar.
2,000 years later.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum daldı lan. Daldılar abi.
Created with free version for non-commercial use.
Ananı sikeyim. Ben bu hayatı sikeyim arkadaşlar. Bugünden itibariyle amına kodum, ben bu hayatın tamamını siktim ya.
Adam öldü amına koyayım.
Arkadaşlar. Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Çünkü geberdikçe geberiyoruz. Geberdikçe gebereceğiz. Ve olmayacak ve ne yazık ki bu sefer artık son aldım.
Hayatının şokunu yaşadı.
Created with free version for non-commercial.
Yok abi ya, olmuyor ya, bir sefer olmuyor. Bunu inanacağız yani. Artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Bir dakika videolarda hepiniz hoş. Yani bilmiyorum ya. Devam edecek miyim böyle, anlamıyorum ben ya. Saçma sapan olaylar karşılaşacak beni ya. Yani resmen var ya, çıldıracağım ya. Yani ben hiçbir şey demek istemiyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Ben böyle bir şey yok ya. Ya bak böyle bir şey yok amına koyayım.
Yok amına.
Created with free version for non-commercial.
Şanssızım amına kodum ya. Bu şanssızlığımı yükleyeceğim amına koyayım.
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Çok yazık. Ben hiçbir şey demeyeceğim.